Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği e, Yönetim Kurulu Başkanı Suat Sandalcı ile birlikteyiz. Suat Bey, birkaç röportaj yapma şansımız oldu sizden önce. E, sektör içerisinde bir açlık olduğunu gördük bu yönde. E, yapılan çalıştayı özellikle çok kıymetli, değerli buluyorlar. Buradan çıkacak sonuçların çok değerli olacağına inançları tam. Siz hem derneğin çalışmaları, yürüttüğünüz faaliyetler, tanıtım, duyuru açısından ve bugünkü zorlu bir süreçten çıktıktan sonra yapılan bir çalıştay, e, hepsini birlikte bir kapsamlı değerlendirmenizi rica ederim.
Evet, öncelikle sizlere teşekkürlerimizi sunarız. Bu zor günde basın mensupları olarak bizlere destek veriyorsunuz. Tabii e, gündemimizin en önemli konusu Covid on dokuz, konutlarda yaşanılan sorunlar, alınması gereken tedbirler öncesi ve sonrası. Bu alanımızda Türkiye'nin seksen bir ilinden tesis yönetim şirketleri alanımızda bulunacaklar. Bunun akabinde yine Covid sürecindeki güvenlik firmalarının üstlendiği, temizlik firmalarının üstlendiği üstün pozisyonlar var. Bu alanda da, e, yine Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu Sipahi Grup, e, Kazım Beyler bizle birlikte, yine C International Güvenlik'ten iki tane bizim, e, dostumuz ve bunlar da tesis yönetim şirketlerine bu alanda, e, tanışacaklar. Bu süreçleri hep birlikte yöneteceğiz, paydaşlarımızla birlikte. Tabii Kentsel Tesis Yönetim Derneği'nin faaliyetleri hiçbir zaman bitmeyecek. E, Yönetim Ajansı'nın bu güzel projesine biz de Kentsel Tesis Yönetim Derneği olarak her zaman hizmet vereceğiz. E, akademisyenlerimizin yaptığı çalışmalar şimdi iki gün boyunca insanlarla buluşacak. E, tabii bu süreçler tamamıyla konutlarda, sitelerde, parakende hizmet veren tesis yönetim şirketlerine bir sınav niteliğinde olacak. Çü-, çünkü bizler Türkiye'de sertifikaya sahip firmaların hizmet vermesini istiyoruz. Bu alana katılan, e, hizmet firmaları da sektörün bu alanda standartlarının oluşması için mücadele eden üstün yetenekli firmalar. Ee, inşallah iki gün boyunca toplantımız hem memleketimize hem de milletimize, en önemlisi sitelerde, konutlarda yaşayan kat maliklerimiz için hayırlara vesile olsun diyoruz. Ben tekrar katılımları için sektör temsilcilerimize, kanaat önderlerimize, değerli hocalarımıza, akademisyenlerimize teşekkürlerimizi bir borç sayarız. En kötü günümüz böyle olsun. Bu toplantı bir şov po-, toplantısı değil. Bilakis kat maliklerinin Covid on dokuz pandemi sürecinde ne gibi tedbirler alması lazım? Bunlar da işlenecektir muhtemelen. Ama en önemlisi yönetim ajansının akademisyenlerinin yıllardır oluşturmuş olduğu dokümenteler, belgeler iki gün boyunca sizlerle, değerli kat malikleriyle ve en önemlisi basın mensupları aracılığıyla hedef kitleye ulaşmasıdır. Bu alanda tekrar katılımları için iştirak firmalarımıza, ana sponsorumuz Denge Holding'e, e, firmalarına ve katılımcı firmalara teşekkürlerimizi sunarız. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz.